Dışarısı eksi 50 santigrat derece civarında. Su ise 85 santigrat derecede. Bakalım suyun sıcaklığı mı yoksa havanın soğukluğu mu galip gelecek?
Yap kar. Heh.
Anında buz kristallerine dönüştüğünü görüyorsunuz.
Bölgede ölçülmüş en düşük hava sıcaklığı -71.2 santigrat.
Oha.
Sanki bu dünyaya ait değil başka bir gezegene ait. Dışarıda bekleyen bir muz dakikalar içinde çekiç olabilir.
Böyle gezersin. Bak böyle gezersin böyle. Tanıyamazsın.
Burada insanlar gözlük kullanamazlar. Çünkü gözlüklerin sapları metal olduğu için çok soğuk olduğundan dolayı bu saplar insanların derilerine, etlerine yapışır ve çıkarmak istediklerinde etlerini, derilerini sökebilir. Şimdi elimde insan etine benzeyen bir et parçası var. Metale temas ettirelim.
Abi gene geçmişim aklıma geldi. O buzdolabında yaşadığım şey ya. Ay.
Bundan kızak yapabilir miyiz? Kızağımız hazır. Az önceki çekim için ellerimi eldivenden dışarı çıkarmıştım.
Çok fena ya.
Şu an çok acıyor. Kirpiklerinde oluşan buzları kırmaya çalışıyorum.
Dışarıya bırakılan bir et parçası aylarca bozulmaz.
Domuz var. Donmuş tavşanlar da var. Burada çok fazla tüketilen bir hayvan. Yine ördek görüyorsunuz. Donmuş halde. Yaklaşık 20 kiloluk bir balık. Bu balığı bütün alıp yine soğukta muhafaza edip, yani dışarıya koyup günler boyu yiyebiliyorlar.
İnsanların buzdolabı ihtiyaçları doğadan karşılanır.
Bu da satılıyor, bozulmuyor tabii ki. Kulakları da taş gibi. Tarımın olmadığı bu yerde at eti de yeniyor.
Kulakları da taş.
Şu an bir gölün üzerindeyiz. Tabii ki bu köyün inekleri var. İnekler hep ahırda tutuluyor. Dik açıyla vuruyorsunuz. Şimdi buraya 60-70 santimetrelik bir delik açıldı. İnekler buraya gelecek ve su ihtiyaçlarını karşılayacak. Kırılan buzu kürekle
Harbiden onu düşünüyordum ha. Bizim iklim, bizim ülke ne güzel ya. Dört mevsimi de yaşıyorsun. Sıcağı ayarında, soğuğu ayarında. Tabii yani değişiyor bu işte. Erzurum'da farklı, Antalya'da, İzmir'de farklı ama.
takviye ediyorlar. How long it takes for this water to again completely covered with ice?
In 1 hour it's
<laughs> Üstünü görüyor musunuz? Ne kadar kalın giyindik. Bize kendi kıyafetlerinden verdiler.
What do you think about nature?
Whole lifestyle of Yakut people, of Sakha people, it's taking care of nature, respecting it. Early childhood, me and my family, we used to go to the woods to fish, to hunt. It's just a part of our life. And we always remember that we are not the owners of this land. We are just guests. For example, we always make a ritual. When we go to pick some berries, we always take a little food with us. We leave it on the ground and say, nature, please share with us.
Vay be.
Please give us some food. It's for the master of that land, for the spirit.
You believe nature has a spirit?
Yeah. For example, when we go to the forest, you shouldn't speak loud because you can disturb the spirits. You shouldn't drink there, have fun there, throw the garbage. Don't bother, don't disturb, don't destroy.
In our culture we have something.
İşte güvenlik bariyerinin kaldırılmasıyla
Güvenlik bariyerine bak.
Güvenlik bariyeri bayağı kaliteli ya.
güvenli.
Nefeslerimizi tuttuk.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şu arabayı süresin gelmedi mi abi?
Vallahi şurada hiç gelmedi.
Abi dağa çıkıyorlar, bir yandan sure falan okuyorlar. Tribe girersin.
Oğlum o sureyle çıkıyorlar harbiden ya.
Vallahi tribe girersin yani. Tutunamazsın.
Gördüğünüz gibi yol asfalt değil yani. Böyle bir yoldan başladık. Kayma riski çok yüksek. Hiçbir güvenlik önlemi yok. Ne çelik bariyerler var ne de asfalt var.
Kusacağım. <laughs> Çok sallanıyor.
Tepeden kaya düşmesi, toprak kayması olsa onu engelleyecek korumalıklar da yok. Öyle rastgele gidiyoruz.
Karakurum otoyolundan ayrılan Fairy Meadows geçidi dar tırmanışlarla bizi Tato köyüne götürecek. Son duraksa Fairy Meadows, 3300 metre yükseklikte bulutların içinden geçilip ulaşılan cennetten bir manzara.
Mekan çok iyi.
Kendisini görmek isteyen pek çok macera perest yolda yaşamını yitirdi.
Of. Yani bu o kadar inişli çıkışlı ki boyun kaslarımız ağrıdı kendimizi sabit etmeye çalışırken. Sanki yolun üstünden değil de araziden geçiyormuşuz gibi. Yol yapmasalarmış da olur mu?
Burada taş düşme değil de kayma riski var gibi.
Evet.
Daha tehlikeli yerlere gelmedik.
Daha tehlikeli yerlere gelmedik ki. Burada bu arada harbiden bir tehlike yok yani şu an. Gidersin çatır çatır.
Dünyanın kazaların yaşandığı noktalarda bazen görülebiliyor.
Drone'dur.
Onlardan birini görmeyip motivasyonumuzu yüksek tutmayı umuyoruz.
Aşağıya bir bakın arkadaşlar, hiçbir korumalık yok. Biraz rüzgar da artmaya başladı.
Dönüşlerde eğim yok. Bir aracın uçurumdan düşüp alevler içinde yanmasını önleyecek hiçbir engel yok.
Ya görüyorsunuz zaten taşların üzerinde gidiyoruz. Bir toprak kayması hani sadece bizim kafamıza taş düşürmez, bizi de aşağıya düşürebilir. Çok dar yerlerden geçmeye başladık.
Böyle tam kasıklarınızın oraya şey giriyor mu izlerken? Böyle hafif bir boşluk, bir adrenalin, böyle bir garip bir düşüş hissi.
İşte şimdi biraz adrenalin seviyesi yükselmeye başladı.
Yo, bana giriyor ya.
O sadece sana oluyor.
<laughs> Allah Allah abi.
Abi
Ben böyle bir şey oldum böyle, hani heyecanlandım.
buraya benzer bir yol Türkiye'de de
Ben de
Dünyanın
var abi bu arada.
heyecanlandım da.
tehlikeli yolu, aşağısı uçurum, araba bir anlık bir hatayla düşse belki patlayabilir ama kesinlikle ölürüz.
Buraya çok garip.
Çok tehlikeli. İnanılmaz tehlikeli. Baksanıza şu yollara. Yan taraftan daha tehlikeli gözüküyor. Hiçbir korumalık yok.
Oluşmuş bir heyelan önünde ne varsa adeta silip süpürmüş.
Bulutların içindeyiz, görüyorsunuz.
Yaşlıktandır abi, yürü git lan.
Biraz daha çıkacağız, daha yolun başında sayılırız.
İçin ölmüş senin.
Telefonlarımız çekmiyor. Burada başımıza bir iş gelse kimseye ulaşamayız.
Çınar hoş geldin.
İnsanlar da çok yok zaten yolda. Bu güzergah ölümcül bir güzergah. Yerliler buraya mezar yolu diyor. Umarım bizim mezarımızın yolu olmaz. Çok ilginç bir tecrübe. Kıvrıla kıvrıla dağların arasından geçmeye devam ediyoruz. Daha çok yolumuz var. Zaten tepede çok fazla rüzgar var. Yağmur yağıyor, kar başlayacağını söylüyorlar. Görüyor musunuz? İnanılmaz bir doğal güzelliğin içindeyiz.
Düşünsene böyle kafana doğru geliyor.
Oğlum çok fena ya. Size aşağıdaki diğer yoldan birinin üstüne düşüyormuş şu attan.
Abi burada kar başlama riski varken çıkmaları çok yanlış değil mi ama ya? Tepede mahsur kalsalar falan ne yapacaklar?
Tepede yerleşim var.
Ha, saplandı mı?
Hava daha da bozmaya başlarken dört çeker jip yarı yolda kalıyor.
Ah siktir.
हाँ ऐसा करो। इस तरफ का जो औरत नहीं है, इस मेरी तरफ में जो औरत है उसको थोड़ा ऊपर से थोड़ा पत्थर से।
Çözüm çok iyi ya, bak bak.
<laughs>
Taşla vuruyor.
हाँ हो गया बस।
Küçük bir müdahale sonrası devam ediyor.
Ve işe yaradı.
Herif vurdu. <laughs> Çalıştırdı arabayı.
Mistik gücü varmış değil mi taşların?
Yağmur, rüzgar arttı. O yüzden tepemize taş düşebilir. Bir an önce şu yolu bitirmek istiyorum.
Burada bu anı yaşamak her dakika nefesimizi tutmaya eşdeğer. Her virajda avuçlarımız, ayaklarımız terliyor.
Bu tarz kornaları çok duyacaksınız. Keskin virajlarda, görünmeyen yerlerde insanlar korna
Ha, virajlar öncesi basıyor işte.
Hı hı.
çalarak karşı tarafa haber vermeye çalışıyor. Görüyorsunuz. Kaya düşmüş tepeden. Yoldan çekiyor kayaları ki insanların yolunu tıkamasın.
Yer hiç güven vermiyor.
Boşluk mu?
Ha.
Yaşadığımız deneyimi sözcükler tanımlayamıyor. Çektiğimiz bu görüntüler bile adil bir anlamda yansıtamıyor. Dar virajlardan geçerken tekerleklerin hemen yanında başlayan uçurumları görmemek için bazen
Wow, tek tek dizmişler lan.
gözlerimizi kapatıyoruz. Eğer bir şeyler ters giderse, örneğin 50 kuruşluk bir conta atarsa her şey biter. Baya kimler? Tudo.
Donun kadar bu.
Do.
Oğlum geçişin para mı istiyorlar anlamadım bunu.
2500.
Ya paran ya canın.
Aynen. Ya paran ya canın.
Şarabımı kafatasından içeceğim.
Ha yok şey almış.
Evet, atlarımıza bindik.
At almışlar.
Şimdi Fairy Meadows'a doğru atlarla yolculuk yapıyoruz. Arkadaşlara yaklaşık 5000 rupi yani 250 lira verdik.
Oh.
Atlarını bize verdiler. Hem bunlarla gideceğiz hem Bir anda bizi benimsememesi veya bizim yanlış yönlendirmemiz uçurumdan
Bu at ezbere biliyordur yolu.
Your money or your life.
Yok kanka.
Bak mesela kendisi oraya doğru ilerliyor. Adam tutmasa belki oraya gidecek. Atın
Harbi at sesini ne yapacaksın ya?
bir çukura girse, yanlışlıkla boşluğa bassa tamamen devrilebiliriz. Şuraya bakar mısınız?
Bu arada evet heyecanlansa seni atar yani.
Hata eşittir ölüm. Şurası mesela ne kadar tehlikeli. Şansa gidiyoruz.
Ne biliyorsun abi?
Your money or your life.
Atın üzerindeki kontrolümüzü korumamız, onu sakinleştirmemiz çok önemli. De. Şimdi atın üstündeyken hareketsiziz tabi.
Sesini de aynı yaptı.
O da biraz daha sinerji sağlıyor. Atlarımız biraz dinleniyor. Nasıl hissediyorsun?
Atlar atlıktan çıkmış ki.
Yazık ya hayvanlara.
Karlardan anlaşıldığı üzere tepeye daha da yaklaştık.
Beslenemiyormuş
30 dakika yolumuz kaldı.
Here, you are the controller of this part and you control the other part.
Yes.
Okay. So you separate from that invisible line. Are you feeling this?
Yes.
You're not feeling it. You don't feel this? Never? Who is feeling this?
Same.
Same?
Yes.
Who is feeling this? Still same?
No same.
No same? You lost the sensation here.
Yes.
You have same genital?
Yes.
You feel same?
Same.
Hindistan'ın Delhi şehrinde yoksul bir ailenin çocukları olarak dünyaya geldiler ve doğum
Bundan sordular <laughs> çıkartmasınlar anasını satayım.
sonrası terk edilince onları Pingalwara Derneği büyüttü. This is where you connect. Ama artık 19 yaşında birer reşitler. İşte burada ikisinin de omurgası paralel bir şekilde aynı kalçaya doğru uzanıyor. Kalınlığından iki tane olduğu belli.
Bak bak bu önemli, buraya bakacağım. Gördün mü? İki tane omurilik var. Çok değişik ya.
Ama sanki vücut da buna uygun bir gelişime gitmiş gibi değil mi?
Çok enteresan.
Afrika'nın en yoğun nüfuslu ikinci ülkesi olan Burundi'de her yerde insanlara rast gelmek mümkün. 1 kilometre kareye 451 kişi düşüyor ve bu insanların %70'inden fazlası fakirlik sınırının altında yaşamakta. Her 20 kişiden biri yetersiz beslenmekten, açlıktan hayatını kaybetmekte. 1 dolar yaklaşık 2000 Burundi frankına denk gelmekte ama bu fiyata dolar almak neredeyse imkansız. Kara borsadan tedarik ediliyor ve 1 dolar yaklaşık 3000 Burundi frankına dönüştürülüyor. Buna göre en değerli banknotları olan 10.000 frank yaklaşık 3.3 dolar ediyor. Günümüzdeki teknolojiden yoksun olan Burundi'de diğer ülkelerde var olan meslek grupları bulunmaz. Polisler veya marangozlar da dahil toplumun çeşitli sınıflarını oluşturan meslek sahipleriyle röportaj yapmak için yola çıktık. Burundi'de bisikleti olan bir kişi meslek sahibi sayılmakta. Bu kişiler çiftçilerden çıkan ürünleri pazarlara taşıyarak hayata tutunmaya çalışıyorlar.
Abi yorum yapacağım. Bir izleyelim videoyu da. Yani evet ben de aynı fikirdeyim. Bunu hep söylüyorum zaten. Ama o biraz eğitimle alakalı arkadaşlar. Yani mesela gerçekten bu kadar zorluk yaşadığımı, yaşayacağımı ya bak chatte biri yazmış demiş ya abi evlenmeyi düşünüyorum, bir işim yok. O yüzden evlenip çocuk yapmayı vesaire düşünmüyorum. Çünkü aynı çileyi benim evladım da çekecek, eşim de çekecek diyor ya. Bu biraz eğitimle alakalı bir şey. Yani bu kadar yoksulluğun içerisinde 9 tane 10 tane çocuk yapmak ne maksatla ne... O yüzden videoyu bir izlemek istiyorum. Belki bununla ilgili bir adam yorum yapıyordur, bir şey diyordur. Sadece merakımdan, ön yargıyla yaklaşmadan bir izlemek istiyorum. Çünkü cidden çok kötü durum yani. Çocukları otomatik olarak çok üzülüyorsun.
How far does he carry this load?
Ama şu da var bir yandan. Hani bu adam kendini koruyacak da nasıl koruyacak? İş gücü olsun diye mi çocuk yapmak istiyor? Bilmiyorum yani. Şimdi çok empatisini yapamıyorum. O yüzden biraz bilgilenmek istiyorum bu konuda. Ya korunmayı bilmemekle ilgisi yok bunun sadece. Dur bakalım izleyelim.
One time they might go and get back around 9 hours. They went at 4 a.m.
They are barefoot. They don't feel pain in their feet.
So in fact, they are taking them from another province, countryside. They earn 3,000 per day, approximately 90 cents.
They earn good then compared to the other guys.
Yeah, but they work hard. Imagine riding from one province to another, lot of kilometers, many
Tabii sömürge durumu da var. Bir sürü şey var ya diyorum ya, tek etkeni o değil yani. Hani abi niye çocuk yapıyorlar? Bu o kadar Sığ alınacak bir konu değil zaten.
Hours. They also pay tax for that.
Burada polis çevirmeleri karşıdan karşıya gerdirilen bir iple başlıyor. Rehberimizin söylediğine göre bu kişiler iktidar partisinin gençlik kollarından ve yol keserek kimlik kontrolü yapıyorlar. Bir polis çevirmesinde şoförümüz belgeleri ibraz ettikten sonra polisler ön camdaki çatlak nedeniyle arabayı çekeceklerini söylüyorlar. O ise gayet normal bir şekilde 10.000 Burundi franklık, yani yaklaşık 3.3 dolarlık bir rüşvet vererek polislerle anlaşıyor. Hemen 100 metre ileride sokak ortasında bir adam muhtemelen açlıktan bitkin düşüp bayılıyor.
Aga be. Yani
İki kolu da olmayan bu çocuğun kardeşini taşıması ise yüreklerimizi burkuyor. 20'li 25'li yaşlarına gelince nasıl bir iş yaparak hayatta kalacağını merak etmeden geçemiyor. İşte bu barınak dünyanın en fakir ülkesindeki en fakir insanın evi olabilir.
Diğer ülkelerde bu alanları köylüler hayvanları için kullanır. Ama burada insanlar buna muhtaç. Dilencilikle hayatını geçindiren bir kadının evini görüyorsunuz. Hepsi bu kadarcık bir alanda yaşamaya çalışıyorlar. Yağmur yağdıklarında ıslanmak zorundalar. Bir çareleri yok. Tek göz oda deriz ya. Burada o da yok. Oda değil çünkü bu. Gördüğünüz gibi duvarlarda zaten delikler var. Evin duvarlarının üzerinde çuvallar var. Bazı kazıkları çakmışlar. Bunları çuvallarla, poşetlerle bir araya getirmişler. Çalı çırpı ne buldularsa eklemişler.